Başlattım abi.
Dostlar, neredeyiz? Kralın yanındayız. <laughs> Hasan Hüseyin Kızılay'ın yanındayız. Elimdeki kuş favori. Ben bunu hep Junior Beckham zannediyorum. Hasan diyor ki abi bu favori diyor. Ya yemin ediyorum. Ya şunu direkt söyleyeceğim. Kepezli arkadaşlar üzerinize alınabilirsiniz. Hatta darılın, küsün. Tonaj olarak diyorum. Bakın kına olarak bir şey diyemem. Tonaj olarak bana göre şu an piyasanın en iyi kuşları Hasan'la. Bak tonaj olarak diyorum ama. Yani üst karalık, şu kuyruk tokası. Şimdi kuyruk tokasını ben de artık önemsiyorum ama niye önemsiyorum onu da söyleyeyim. Çünkü bu tonaja göre bu kuyruk tokasıyla beraber arka tarafta acayip bir uyum var ya. Yani kuş var ya, mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Bu kuşların taliplisi varmış. Hasan'a diyorum ki benim hariç kimseye veremezsin. <laughs> Onu da söyleyeyim. Gerçekten 10 numara bir kuş. Bu kuşun ismi Favori. Hasan kardeşim eline emeğine sağlık. Maşallah. Yani kına hariç dediğim gibi tonaj olarak kuş bana göre hani 10 Miro'nun 10'a yakın özelliği vardır. Bu kuşta 9 özellik var. Yani bu da bu tonaja göre bu kına normal. Bu kına ne zaman düzelir? Onun adı püf noktasını vereyim size. Bu kuş böyle 2 yaşını geçer. Artık yavruya baktırmazsın. Kuşu böyle salarsın. Kuş bir iki tüy sonra 10 numara olur. Bu Miro'larda öyle bir özellik var. Kimse bunu keşfetmemiş. Çünkü niye herkes yolunda Ayşe. Hasan bundan yeni mi?